Merhaba arkadaşlar, R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartlı sistem tavsiyesi isteyen çok sayıda arkadaş vardı. VOK Blaze tavsiye sistem R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartı ve dengeli bileşenlere sahip sistem beklentisi içinde olan arkadaşlar için çok güzel bir fırsat oldu. Bu tavsiye sistemin otuz sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi çok iyi bir fiyatı var ve yüz adet de stoğa sahip olacak. Peki diğer teknik özellikler neler? Şimdi tüm bileşenlere tek tek bakalım ve Sinerji'ye ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür edelim. İşlemcimiz A M D R beş yedi bin beş yüz F, güncel orta seviyenin şu an fiyatı en uygun işlemcilerinden biri kendisi. R beş yedi bin altı yüzden tek eksiği entegre G P U'sunun olmaması ve yüz megahertz daha düşük hızlı olması. Temel frekans hızı üç nokta yedi gigahertz ve turbo ile beş gigahertz'e kadar çıkıyor. L iki artı L üç olarak toplam ön belleği otuz sekiz megabayt altmış beş watt T D P'ye sahip olan bir işlemci ve R T X beş bin altmış Ti on altı gigabaytla da çok güzel ikili oldular. Birazdan zaten testlerde canlı şekilde ekranda olacak. Sırada anakart var. Biostar B altı yüz elli M T anakart B altı yüz elli Yonga setlerinde giriş seviye modellerden biri. Ama oyun amaçlı sistemi kullanacak birisinin de tamamen işini görecek teknik özellikleri var elbette. P C I dört X on altı slotu ve P C I dört M iki slotu olması en önemli artılarından. Bunun dışında arka panelde bulunan altı tane U S B portundan dört tanesi U S B üç nokta iki Gen bir destekli. Ön panelde U S B üç nokta iki Gen iki portu bulunan kasalar için U S B üç nokta iki Gen iki tip C başlığı var. Toplam doksan altı gigabayt RAM ve maksimum altı bin megahertz'de hız destekleniyor. Dediğim gibi ortalama bir oyuncu için A M beş soketin iş gören bir anakartı. Ama isterseniz tabi bütçenizde varsa siteden daha iyi seçeneklere de bakarsınız. Bellek olarak sistemde Kingston on altı gigabayt D D R beş beş bin altı yüz megahertz C L otuz altı RAM kullandık. Eğer bütçe olarak kırk bin civarına çıkabiliyorsanız sistemi mutlaka otuz iki gigabayt olarak sipariş verin. Böylece otuz iki gigabayt gibi bir miktarla çok rahat etmiş olursunuz. Video sonunda da zaten bu konuda birkaç şey daha söyleyeceğim. O kısmı da mutlaka izleyin. Ve geldik ekran kartımıza. Palit Infinity üç R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartı sistemde yer aldı. Kart üç fanlı soğutma sistemine sahip ve P C B'nin iki katı büyüklükte bir heatsink'i var. Kompozit ısı boruları termal petlerden aldıkları ısıyı soğutucu boyunca yayarak ısının tek bir yerde toplanmadan bu üç fan yardımıyla soğutucu üstünden atılmasını sağlıyorlar. Testlerde göreceksiniz fan hızı otomatik olarak düşük seviyelerde olmasına rağmen sıcaklıklar böyle altmış beş altmış sekiz derece arasında seyir gösterdi.
Palit marka kartları tabi ülkemizde bilmeyen arkadaşlar da var bu arada. Yani Palit bin dokuz yüz seksen sekizden beri piyasada olan yaklaşık otuz yedi senelik eski ve köklü bir şirket. Yani öyle yeni yetme bir firma falan değiller, bilmeyenler için bunun hatırlatmasını yapmış olalım. Ayrıca kartın Thundermaster yazılımı var. Buradan kartın fan ayarlarını falan ya da işte overclock işlemlerini falan çok rahat şekilde yapabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ama kartın R G B desteği olmadığı için ne yazık ki R G B desteğinden, yani yazılımda R G B ayarı yapamayacaksınız. Depolamaya geldik. Depolama olarak da Kingston bir terabayt N V üç N V M E Gen dört M iki S S D kullandık. P C I dört destekli anakartın P C I dört destekli M iki S S D'si olması iyi oldu. Böylece M iki S S D'nin altı bin megabayt okuma ve dört bin megabayt yazma hızından da kayıpsız şekilde faydalanabileceksiniz. bir terabaytta alan olarak sıkıntı çekmenizin önüne geçecek. Güzel, hızlı ve alan olarak da tatmin edici bir M iki S S D kesinlikle bu sistemde de yerini aldı. Kasa ve güç kaynağımızda sıra birçok tavsiye sistemimizde kullandığımız Deepcool C C beş yüz altmış V iki kasa ve kendisiyle birlikte gelen yedi yüz watt güç kaynağı bu sistemde de kendisine yer buldu. Kasa toplam dört adet fana sahip, içi oldukça geniş, on altı nokta beş santim kule tipi soğutucu ve otuz yedi santim ekran kartı desteği olan bir kasa. İsterseniz ön panele üç yüz altmış milimetre ya da üst panele iki yüz kırk milimetre radyatör de takabiliyorsunuz. Üst kısımda iki tane U S B portu var. Bunlardan biri U S B üç, diğeri U S B iki. Mikrofon girişi ya da ses çıkışı olarak kullanılan üç buçuk milimetre bağlantı da mevcut. Görünümü güzel, kaliteli bir markanın kaliteli bir ürünü. Kasa fanları başka renk olmuyor ama onu söyleyelim, onu soran arkadaşlar oluyor. Kasa fanları tek renk olarak yanıyor. Bunun altını çizmiş olalım. Sistemde kasayla birlikte gelen gerçek yedi yüz watt güç kaynağı yer aldı. Gerçek diyorum çünkü on iki volt kanalından elli sekiz amper güç verebilen bir güç kaynağı. Böylece sahip olduğu yedi yüz watt gücü de kayıpsız şekilde kullanabiliyor ve seksen plus sertifikası da var. R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartımız için zaten fazlasıyla yeterli. Güç kaynağı konusunda bu sistemde kafanız oldukça rahat edecek kısacası. Evet, şimdi sırada sistemin oyun performansı var. R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartını ben bin dört yüz kırk p çözünürlükte test etmek istedim. Çünkü bin seksen p çözünürlük zaten bu kart için bir çerez. Sahip olduğu on altı gigabayt belleğinde bir anlamı olması açısından bin dört yüz kırk p'deki sonuçları görmeniz çok daha iyi olur. Kartı hem Ray Tracing ve D L S S kapalı şekilde saf performans olarak hem de her ikisi açık şekilde ve Multiframe Gen destekli oyunlarda da Multiframe Gen açarak test ettik. Böylece kartın tüm performansını da net şekilde göreceksiniz. Kayıt programından dolayı üç F P S kaybımızı da gördüğünüz sonuçlara ekleyerek şimdi arkamıza şöyle bir yaslanıp sistemin oyun performansını keyifli müzikler eşliğinde hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
Evet, sonuçlar bin dört yüz kırk p çözünürlük için çok çok iyiydi. İsteyen Ray Tracing ve D L S S kapalı şekilde oyunlar oynar, İsteyense her ikisi açık şekilde oyunlar oynar. Ben tüm performansı sizlere eksiksiz şekilde canlı olarak göstermek istedim. Böylece sistemin oyun performansı ile ilgili aklınızda herhangi bir soru işareti kalmadığını da ummaktayım. on altı gigabayt bellekli kartla da tabii uzun yıllar rahat edersiniz. Bu da kartın bir diğer artısı. Benim size sistemle ilgili bir önerim var. Eğer sistemi sipariş ederken bütçeniz biraz daha fazla olabiliyorsa sistemi mutlaka otuz iki gigabayt olarak sipariş verin. Soğutucu ya da RAM olarak birini seçmek zorundaysanız bence RAM'i seçin. Bu soğutucuyla zaten bir süre daha idare edersiniz. Yetmediği yerde, yani ilerleyen dönemde dört adet bakır boruya sahip bir kule tipi soğutucu alırsınız. Ama RAM otuz iki gigabayt olunca aynı ekran kartı belleğinde rahat edeceğiniz gibi RAM konusunda da uzun yıllar rahat etmiş olursunuz. Geleceğe dönük, önü açık çok güzel bir oyun makinesi oldu. Alan arkadaşlar güle güle kullansınlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.